3, 2, 1, çık. 100 sağ U. Sol 2 devamlı dikkatli. Sağ 1 devamlı daya. 50 sol 2. Sol 1. Sağ 2 30. Sol U. Sağ 1 70. 3 sağ devamlı. 74 sol 50. 2 sol iç. 2 sağ iç 100. Sağ U. 5 sağ 50. Sol U. 70 sol 1 köprü. 70 sol 1 köprü dikkat. Sağ 2 sol 2. 50. Sağ yok sol yok 200. Sağ U çok dikkatli otur. Sağ U çok dikkatli otur. 50 köprü sol 1. Sol 2 50. Sol 1 köprü. 70. Tepe arkası sağ. 70 tepe arkası sağ yok.
Evet.
50 sol 2. 50 sağ 1 sol 1.
Evet.
50 sağ 2. Sol 1. Sağ 1 30 sol 1.
Bekle. Bekle.
Ha, şimdi.
Evet.
30 sağ 2. Sol 2 köprüye 50. Sol 2 köprüye 50. Sağ 2 sol 2. 50 çok dikkatli sağ 2 köprü. 50 çok dikkatli sağ 2 köprü. Sağ 2 devamlı tam gaz. Sol 1 sağ yok.
Finish.
Finish.
Sağlıklı kalın, evde kalın. Race at home.
Race at home, stay at home.